Paramedya T V'ye hoş geldiniz. Ee, bugün Sağır Sultanların bile günler öncesinden duyduğu, beklentinin günler öncesinden satın alındığı Moody's'in kredi not arttırımını konuşacağız. Tabii ki nasıl arttırdı, neden arttırdı vesaire vesaire değil. Biz direktmen beklentilere girmek istiyoruz. Yani Moody's'in kredi notunu arttırması pazartesi sabahı piyasaları nasıl etkileyecek? Ee, kısa vadede, orta vadede. Tabii ki bununla kiminle konuşacağız? Ee, Başkent Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Soner Gökten, Paramedya'nın yayın kurulu üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Remzi abi, nasılsın?
İyi hocam, e, anladığım kadarıyla tatildesiniz. Şekil A'da görüldüğü gibi hocam. Geçen Twitter'da da güzel bir resim paylaşmıştınız. Size Almancı yakıştırması yapmıştım. E, hoşgörüyle karşıladınız. Tabii ki Almancılar bizim canımız. Her ne kadar kaderimizi verdikleri oylarla belirliyorlarsa da hocam, yine de severiz onları. Hocam Moody's'i gördünüz, duydunuz dün. Aslında beklenen bir şeydi. Hatta öyle ki e, iki kademe artacağı dahi yaklaşık yirmi gün önceden herkes tarafından konuşuluyordu. Borsada dün bunun beklentisi satın alındı. Aslında sadece dün değil, günlerde e, neredeyse her seans salonunda, her e, internet sitesinde bu yer almıştı. Hocam e, neden arttı şu bu demiyorum. Pazartesi sabahı tek tek gitmek istiyorum hocam. Borsa ne olur, döviz ne olur ve en önemlisi faiz ve tahvil ne olur hocam? Önce borsadan başlayalım. Ne olur hocam pazartesi borsa?
Remzi abi çok basitçe şunu söyleyelim. Bu gene bir e, mal vermek için kullanılacaktır. Böyle kimse ralli beklemesin. Çünkü hep söylediğimiz gibi borsanın artması para girişiyle mümkün olur. Para girişi de tahvilden sonra gerçekleşir. Yani ciddi anlamda para girişi için e, daha çok uzun e, taşlı yollar var dememiz gerekiyor ve şu soruyu sormamız gerekiyor. Notumuz arttı. Peki ne oldu? Sıkılaşma ortadan kalktı mı? Hayır. Sıkılaşma döneminde satışlar artar mı? Yani hasılat? Hayır. Sıkılaşma döneminde yüksek kar beklenir mi? Hayır. Dolayısıyla bu sadece şu anlama geliyor ki e, kredi not arttırımı e, Türkiye e, faiz dışı bütçe fazlası vermek üzere iyi bir yolda gidiyor. Yani yabancı diyor ki ben e, verdiğim borcu geri al, alabilmek için sen gereklilikler üzerinde çalışıyorsun. Bana da aylık dolar bazlı yüzde dört veriyorsun.
E ben de e, Fitch ve Standard Poor's'tan sonra e, en katı hoca olarak, Moody's olarak ben de Fitch ve Standard Poor's'a notumu aynı yere çekiyorum diyor. Dolayısıyla borsa için e, uçacağımız, havalara sıçrayacağımız bir durum yok Remzi abi.
Peki hocam şu an notumuz e, yatırım yapılabilir seviyede mi bu son artışla birlikte?
Hayır, yatırım yapılamaz seviyede ve daha yatırım yapılabilir seviye için bir grup daha var.
Yani çöpten mi çıktık sadece hocam?
Aslında Moody's e, çöpten çıkmadık. Bakın yatırım yapılamayız, çöpten çıkmadık. Bunun bir kademe üstünde belki çöpten çıktık diyebiliriz. Bakın Remzi abi, ben bunu hep söylüyorum. Bir kere şu anda bizi dinleyenler şunu bilsin. Kredi not arttırımı dar gelirli ve fakirlerin hayatında hiçbir şey değiştirmeyecek. Ee, onlar için hiçbir önemi yok. Kredi not arttırımı sizin ülkenize borç verenlerin borcunu sorunsuz bir şekilde geri tahsil edip edemeyeceğini gösteren bir mekanizma. Bu ne demek? Yani senin cebinde yeterli para var mı? Bütçe fazlan var mı? Yarın bugün ben borcumu faiziyle birlikte tahsil edip bu ülkeden istediğim an gidebilir miyim sorusunun cevabı. İşte bu yüzden biz harıl harıl vergi arttırmaya çalışıyoruz. Harıl harıl vergi paketi çıkarmaya çalışıyoruz.
Yani yabancıya gel burada paran güvende demek için, ben bunu ödeyebilirim demek için.
O yüzden
Her şey yabancı için, öyle mi hocam?
aynen öyle. Ya bakın tekrar söylüyorum. Kredi not arttırımının temeli bütçede faiz dışı fazladır. Altını tekrar çiziyorum. Faiz dışı fazladır. Bu ne demek? Daha fazla vergi geliri anlamına gelir. Vergi kimden alınıyor Remzi abi? Vatandaşlardan alınıyor. Yani biz yabancıya al ben cebimde ne varsa ne yoksa sana verdim, artık notumu arttırabilirsin diyoruz ve bunu çok büyük bir mutlulukla karşılaşıyoruz. He, herhalde oraya geleceğiz. Kaymak tabaka için bu kredi notunun başka anlamları var tabii.
Peki hocam, e, borsada evet bu beklentiyi satın alacaklar. Belki e, hafif yukarı yapsalar bile ya da bir gün yukarı yapsalar bile bunu yine e, satış yönünde kullanacaklar. Onu da şuradan çıkartıyorum. Yanlışsam düzeltin hocam. E, yabancı son e, iki üç ayda yaklaşık iki küsür milyar dolarlık satış yaptı. Yani bunu ben e, burada oturduğum yerde bu kredi notunu biliyorsam, tahmin ediyorsam geleceğini, bunu en basit internet on dolarlık internet siteleri dahi yazarken herhalde iki milyar dolar gibi büyük bir paraya yön veren insanlar bunu bilmiyor olamaz. Doğru mu hocam? Bunlar da biliyordu ve bunlar bu notun artacağını bile bile borsada satış yaptılarsa hocam burada durup düşünmek gerekiyor. Doğru mu hocam mantık olarak?
Son derece doğru Remzi abi, son derece doğru. Bakın burada esas kredi notu e, borsa yatırımcısını değil, tahvil yatırımcısının kısa vadede akıbetini belirler.
Çünkü evet, ona gireceğiz hocam. Ona gireceğiz çünkü son Standard and Poor's'ta da hocam e, çok güzel kullandılar bunu ve çok güzel satış yaptılar hisselerde. İşte Yapı Kredi, e, Tüpraş, Türk Hava Yolları gibi, Koç Holding gibi hisse senetlerinde ciddi satış yaptılar. Peki hocam dövize hemen yönelmek istiyorum buradan. Döviz de çünkü çok önemli. Moody's'in bu kararıyla birlikte e, dövizde e, aşağı yönlü bir hareket bekliyor musunuz hocam?
Remzi abi bunu ben, siz ve ben e, yaklaşık yerel seçimden iki ay öncesinden beridir ifade ediyoruz. E, dövizde nominal olarak ben aşağı şu anda beklemiyorum. Bunun iki tane temel nedeni var. Birincisi, dolarizasyon kapsamında hanen yerli tasarruf sahibi doları tutuyor Remzi abi. Bunu bir tarafa koyalım. Dolayısıyla aşağı yönlü büyük bir baskı e, oluşturmuyor. İkincisi, bize gelen carry trade ve diğer bıyıklı yabancı veya gerçek yabancı adı her neyse, bu gelen doları Merkez Bankası almak mecburiyetinde. Niye almak mecburiyetinde? Bakın biz bunu daha önce konuşmuştuk. Kavalama üç yüz milyar dolarlık bir kısa vadeli riskimiz var dersek Merkez Bankası rezervlerini yüz milyar doların üzerine taşımak mecburiyetinde. Dolayısıyla daha yüz milyar dolara kadar alım olduğunu öngörürsek dövizde nominal bir geri çekilmeden söz edebilmemiz mümkün değil. Ayrıca nominal bir geri çekilme şu anda yerle yeksan olan ihracatçıyı ve turizmciyi tamamen bitirmek anlamına gelir ki Merkez Bankası'nın da buna izin vereceğini düşünmüyorum. Diğer taraftan,
Hocam, pardon, buyurun.
diğer taraftan siz aylardır diyorsunuz yukarı yükselişte de sene sonu otuz altılar maksimumudur diye öngörüyorum Remzi abi.
Peki hocam şunu sormak istiyorum. Bunu daha önce de sormuştum ama fikriniz değişti mi değişmedi mi onu merak ediyorum. Şimdi Merkez Bankası evet carry trade ile e, ya da diğer döviz e, mevduat hesaplarından gelen, kur korumalarından gelen bir dövizi karşılıyor. Satın alıyor hocam bunu. Bunu da işte Merkez Bankası'nın net e, rezervinde görüyoruz. En son on üç milyar dolara kadar çıktı. Peki Merkez Bankası bunu alırken Türk lirası veriyor piyasaya hocam. E bu Türk lirası bolluğuna neden olmuyor mu? Merkez Bankası bu Türk lirasını nereden buluyor? Şimdi Merkez Bankası'nın son dönemde depo alım ihalesi yapmadığını da görüyoruz. Peki bu Türk liraları piyasada bir T L bolluğuna neden olmuyor mu hocam? Yani bunu bir finansal okuryazarlık adına soruyorum hocam.
Remzi abi daha önce cevaplamıştık. Bunu artık üst üste söylüyoruz. Çünkü bakın sadece biz değil, bugün e, E, Deutsche Bank'ın raporu e, sabah düştü. E, daha önceki raporlarda da e, ve Sayın Karahan'ın demecinde de bunu gördük. Şu anda en büyük sorun T L likidite. Bu T L likidite ilk için ilk zorunlu karşılıkları kullanacak ama ben şunu ısrarla savunuyorum. Eğer bu yabancıyı beş yıllıklara geçirirsek, yani kalıcı hale dönüştürürsek peşi sıra, peşi sıra Remzi abi patır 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 e, yerli tasarruf sahibinin dolar bozdurma yarışına girdiğini görebiliriz. Bu bir nebze rahatlatır. Ama o güne kadar Merkez Bankası'nın elinde zorunlu karşılık silahı var. Zorunlu karşılık yetmezse de benim her zaman masaya gelmesi gerektiğini düşündüğüm, evet, bankalar özel e, süper bono, yani özel getirili bir e, borçlanmanın hazine tarafından yapılacağını düşünüyorum.
Süper bono.
Bunun için bekliyorlar. Niye bekliyorlar? Şu an bankalara bence yüzde elli ve üzeri faiz vermek istemiyorlar Remzi abi. Bunu ne zaman
Peki hocam onun bir tehlikesi yok mu? Yani bankanın elindeki, şu anda bankalar elindeki likiditeyi eritebilmek için e, mümkün olduğunca kredi vermeye çalışıyorlar. Ee, özellikle sicili iyi, bilançosu düzgün şirketlere ve bireylere kredi vermeye çalışıyorlar. O zaman Merkez Bankası bu süper bono tarzı hazine, süper bono tarzı likiditeyi çekerse e, bankalar o zaman ciddi anlamda bir sıkışıklığa düşmez mi? Parasal sıkışıklık yaratmaz mı? Bu da şirketleri, bireyleri biraz daha zora sokmaz mı hocam? Yani her şey burada bankanın bilançosundaki kar mı?
E, şu an için öyle. Çünkü zaten bireyler sıkışıklığa girsin istiyorlar. Bakın e, özellikle sizi geçen yayında şunu konuşmuştuk Remzi abi, dikkat edin. E, niye sıkılaştırmada çok önemli bizim sinyallerimiz, izleyicilerimiz bunu anlasınlar diye. Hatırlıyorsanız ben e, döviz kredi vadelerinin kısaldığını söylemiştim ve şirketlerin kısa vadeli yabancı parayla borçlanma yarışına girdiğini, bankaların da kısa vadeli döviz kredisi verme eğiliminde olduklarını ifade etmiştim. İşte yüzde ikilik döviz kredi aylık büyümesi, büyüme sınırlaması yüzde bir buçuğa düşürüldü, hemen önlem alındı. Kısacası Merkez Bankası sıkılaşmadan vazgeçmek istemiyor. Ama şu anda bankalar için çok ince bir çizgi var. Bankalar finansal olarak en kötü dönemlerini yaşıyorlar. Bankalar aslında reel anlamda zarardalar Remzi abi. Dolayısıyla bu süper bono hem likiditeyi çekecektir hem de Türkiye finans sisteminin yüzde yetmişini kapsamın içerisine alan bankacılık sistemini rahatlatacaktır. Öyle ya da böyle bu mevzu masaya gelecektir. Ama ne zaman diye sorarsanız ben bunun faiz indirim sürecine geçmeden önce yapılacağını veya bir iki kademe faiz indirimden sonra yapılacağını e, düşünüyorum. Daha doğrusu planlarının bu olduğuna inanıyorum. Bu sayede bankalar ciddi bir şekilde e, önceki zararlarını e, telafi etmiş olacaklardır diye e, öngörüyorum Remzi abi.
Peki hocam en önemli bacağa geliyoruz. Tahvil faiz tarafı. Hocam şimdi Moody's'in e, bu yine aynısı tekrar ediyor olacağım ama bunu e, bizden daha iyi biliyordu yabancı bu notun artacağını. Çünkü Moody's bunların bir nevi büyük yatırımcıların, büyük finans kuruluşların partneri, iş ortağı gibi bir şey. Zaten bu raporlarda onlara gidiyor. Yani bana, sana değil hocam. Yani Türkiye bunu isteye- isteyerek yaptırmıyor ya da Türkiye bir para vererek Moody's'e benim kredi notumu ölç demiyor. Bunu e, Moody's kendi müşterileri için yapıyor, belirli finans kuruluşları için. E, Peki hocam buna rağmen son bir haftada daha faiz bacağına girmeden bir hafta on gündür e, tahvil faizlerinde yukarı yönlü bir eğilim var hocam. Yani satış var. E, peki tıpkı borsadaki gibi. Peki yabancı buna rağmen neden sattı hocam? Ya da daha yüksekten bir tahvil e, ihracı olacağını mı düşünüyor hocam?
Şimdi bir kere Remzi abi şunu tekrar teşhis edelim. Şu ana kadar tahvile gerçek anlamda yabancılar girmedi.
Gelmedi hocam.
E, bıyıklılar girdi. Bu iki ve bizdeki tahviller ağırlıklı olarak repo ters repo işlemi için kullanıldı. Dolayısıyla pazartesi
Ters repo işlemi nasıl hocam? Onu bir anlatır mısınız izleyicilerimiz? Çünkü biz biliyoruz ama izleyicilerimiz bilmiyor.
tabii tahvil alıyorsunuz. Elinizdeki tahvili e, Merkez Bankası'nda bankalara verip likiditeye dönüyorsunuz. Mevduat açıyorsunuz. Daha sonra mevduattan aldığınız faizi geri alıyorsunuz. Tekrar repoyu kapatıyorsunuz. Tahvili satıp çıkıyorsunuz. Bu yani tahville T L e, nakitini takas ediyorsunuz.
Bu değil.
Bu sayede de carry trade'den, mevduat faizinden faydalanıyorsunuz. Bunun altını çizelim. Dolayısıyla dikkat edin Remzi abi, pazartesi salı e, tahvil fiyatları e, artarken perşembe cuma genelde hafta sonuna doğru düşüyor. Yani pazartesi giriş, perşembe cuma çıkış gibi bir e, stabil döngü yaşıyoruz. İşte bu carry trade'in, tahvildeki repo işlemlerinin varlığını bize gösteriyor. Gerçek yabancı girdiğinde bu işlemleri çok fazla görmeyeceğiz.
Hmm.
Girecek ve orada kalacak. Peki artık ağzımızda bunu demekten e, tüy bitti. Ne zaman girecek yabancı?
Ne zaman girecek?
Artık
Bu Moody's'in bu kararından sonra yabancı gelecek mi hocam? Yani çünkü bu aynı zamanda bir faiz indiriminin de gerekçesi olabilir ya da olabilir mi hocam?
şimdi dün tweetimi attım. Tahvil alın dedim. Bugünden sonra tahvil alınabilir. Ama risk yüzde yüz geçti mi tahvil yatırımda? Yani kesinlikle faiz indirimine gidiyor muyuz? Hayır. Ama yolun başına geldik mi? Evet. Ne demek istiyorum Remzi abi? otuz milyar dolar girdikten sonra zaten tahvil yatırımında riskimiz ortadan kalkmış demektir. Şu anda on milyar dolardayız ama ben bu hafta Evet, önümüzdeki iki üç haftada çok ciddi dört beş milyar dolarlık bir yabancı girişinin bu Moody's kararından sonra olacağını düşünüyorum.
sekiz on arası.
Şimdi tahvilde para nasıl kazanılıyordu? Faiz indirim süreciyle. Ne zaman almak lazımdı? Faiz indirim sürecine geçmeden. Hemen faiz indirimine geçecek miyiz? Hayır. Bugün raporlar bile en erken Kasım'da bir faiz indirimi öngörüyor. Neleri beklememiz lazım? Bir, ikinci vergi yasasını beklememiz lazım. Birinci vergi bitti. İkinci vergi yasasının hazırlıklarının geleceği konuşuluyor. Bütçe dışı fazlayı kesinleştirecek vergi düzenlemesini beklememiz lazım. Ee, bunlar çıktıktan sonra, bütçe dışı fazla geldikten sonra bir not artışını hemen göreceğiz. Bakın hemen göreceğiz. Bir not artışı bizi bir kümeden daha çıkaracak. İşte ondan sonra tahvil yatırımın büyüsü oluşmaya başlayacak. Tabii bu gene kimler için anlatıyorum bunu? Parası olan kaymak tabaka için. Yani dar gelirli ve fakirlerin konusu değil bu. Remzi abi, Moody's'in raporunda iki tane nokta var. Birincisi senin hep söylediğini, yayınlarda daha geçen hafta söylediğini ifade etmişler. N A S ekonomisine geri dönüşten korkuyorum demiş Moody's. Yani bunu teknik yazmış ama sözün bahsi bu. Politik olarak bir dönüş olabilir mi? Dolayısıyla yabancı iç hala N A S ekonomisine dönülmesinden korkuyor. İkinci olarak da Moody's şuraya değinmiş. Beklenen enflasyona göre ücret artışlarının yapılması gerektiğini savunuyor. Kendi beklediği enflasyonla Merkez Bankası'nın beklediği enflasyon arasında beş puan var. Temmuz-Ağustos'ta da enflasyon artabilir diyor. Bunlar ne demek? Özetlersek, bir bohçaya koyarsak, evet, tahvile şu anda e, girilebilir. Tahvil gidişata göre şu anda ucuzdur. Devletin yeni tahvil ihalesi muhakkak gelecektir yabancılar için. Altını çiziyorum. Muhakkak gelecektir ama hala önümüzde bir N A S ekonomisi riski vardır. Önümüzdeki süreçte bu kaybolursa e, kısa vadede borsa değil tahvil yatırımı, Türk tahvilleri müthiş cazibeli bir hale dönüşecektir diye değerlendiriyorum Remzi abi.
Hocam o tehlike ne zaman kalkar?
Sen
Benim kişisel e, tecrübeme dayalı olarak söylüyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsunuz nasıl mimarıdır kendisi. E, bir ekonomist olarak kendisi savunuyor. Onun dışında savunan gerçi başka ekonomi profesörleri de var Cumhurbaşkanı'nın danışmanları arasında. Ama Cumhurbaşkanı çıkacak, bir öz eleştiri yapacak. Diyecek ki evet bir hata yaptık. Hata yaptık. Eğer bunu söylediği zaman kesinlikle ve kesinlikle yabancı yatırımcının da Türkiye'deki yatırımcıların da herkesin önü açılır hocam aslında. Yani sadece bu tehlikenin kalktığının e, en büyük işareti Cumhurbaşkanı'nın ya da Cumhurbaşkanı'nın danışmanlarının çıkıp, belki Cumhurbaşkanı bizzat söylemez politik olarak ama en azından danışmanların evet N A S bir hataydı ve biz hata işledik demesi gerekiyor hocam. Bunu demeden olmaz. Peki hocam yine aynısına dönüyorum ama tabii sürekli yeni izleyicilerimiz aramıza katılıyor. E, herkes bilmeyebilir. E, benim e, beş milyon param var hocam. Ben e, dolar almak istemiyorum. Borsayı tehlikeli buluyorum hocam. E, ben tahvil almak istiyorum ki sizin bu anlattığınız bana mantıklı geliyor. Tahvil gerçekten de eninde sonunda Türkiye bir faiz indirim sürecine girecek. O bile e, tahvilin getirisinin e, yüksek olmasını sağlayacaktır. Ben tahvili nasıl alacağım hocam bu beş milyon liramla? Nereye gideceğim? Ne yapacağım hocam? Yani hazineye mi gideceğim? Darphaneye mi gideceğim? Bankaya mı gideceğim? Yani bir banka şubesine gidip de bana hazine bonosu verin mi diyeceğim, tahvil verin mi diyeceğim hocam? Yani tamamen e, bunu bana tane tane anlatabilir misiniz?
Remzi abi hemen söyleyelim. Öncelikle beş milyon veya fazla paranız varsa, çünkü şöyle biliyoruz ki siz e, beni orada uyarmıştınız. Bazı bankalar beş milyona da özel bankacılık hizmeti e, sunuyorlar.
Evet.
beş milyon ya da fazla paranız varsa bankaların özel bankacılık kısımlarında bankaların elindeki tahvili alabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Bankaların elindeki tahvil.
Çünkü karlı.
Evet. Tabii hangi tahvilleri almaya odaklanın? En yakında ihraç edilmiş tahvilleri almaya odaklanın. En yakın tahvil ihraç tahvilini alıyorsanız, iki senelik alabiliyorsanız alabilirsiniz. Ama çok yakın ihracı yoksa, yani faizleri yüzde kırk beş, elli, kırk civarında değilse bu tahvillerin üzerindeki faizleri beş yıllık tahvillere yönelmeniz biraz daha fayda yaratacaktır sizin için.
Hocam peki bu ekranlarda kırk iki, daha önce otuz sekiz olan, e, şu anda kırk iki buçuklara yükselen o hangi tahvil hocam?
O e, bizim e, genel olarak e, gösterge hazine tahvili dediğimiz tahvil. Bazen de bir
Yani iki yıllık mı, beş yıllık mı?
e, iki yıllığı var, beş yıllığı var, on yıllığı var. Genelde biz Türk insanları iki yıllık tahvillere bakarız.
Remzi abi. İki yıllık tahvillere bakarız. Orada görünen de tahvilin üstündeki kupon faizi değildir günlük değişen faiz. Alım satıma göre oluşan vadeye kadarki getiridir. Ee, onun yükselmesi fiyatın azaldığının, e, a, a, düşmesi ise fiyatın arttığının habercisidir. Nasıl düşüyor o zaman? Herkes tahvil almak istiyor. Herkes tahvil almak isteyince hisse senedi gibi tahvilin fiyatı artıyor ve dolayısıyla faiz düşüyor. Demek ki o ekranlarda o gün vadeye kadar getirin, yani faizin düşmesinden biz tahvile talep olduğunu, faizin artmasından ise tahvilden çıkış olduğunu anlamamız gerekiyor.
Peki hocam, e, yine bunu e, izleyiciler bilir çünkü herkes onu bilmiyor. Mesela bir hafta önce e, otuz sekizdi, otuz sekiz sıfır beşti. Ama bugün kırk iki buçuk. Ben o gün otuz sekiz buçuktan alsaydım, bugün kırk iki diye, kırk iki buçuk oldu diye zarar mı edecektim tahvilden hocam?
Tam tersini düşünelim. E, aynen. E, tam tersini düşündüğümüzde otuz sekizden kırk ikiye faiz çıkmış. Demek ki fiyatı ne olmuş Remzi abi? Düşmüş. Pahalıya alıp düşüğe satmış olurdunuz ve zarar ederdiniz. Bu mekanizmayı bizi izleyenler kafalarında oturtursa tahvil ticaretini anlamış olabilirler. Ben hep şunu savunuyorum Remzi abi. S P K'nın acil şekilde bireysellerin hisse senedi gibi tahvil satın alıp e, satabileceği platformu oluşturmaları gerekiyor.
Çok doğru.
Çünkü dünyada sermaye piyasasında ağırlıklı kısım tahvildir aslında. Biz hisse senedine odaklıyız ama tahviller en önemli enstrümanlardır. Ne yazık ki Türkiye'de daha bireyselin alım satım yapabileceği tahvil platformu yok. Çok büyük bir eksiklik. Ülkemiz adına çok e, geri kalmış bir durum. Umut ediyorum Ömer Gönül ve ekibi bunu hayata geçirirler. E, ama şunu söyleyelim, beş milyon ve üstü kişi için bankaların elindeki tahviller alınabilir. beş milyonun altındaki e, yatırımcılar da tahvil e, alan e, fonların paylarını satın alabilirler. E, bu fonlarda gene
Yani fon almasını tavsiye ediyorsunuz.
aynen öyle. Bu fonlara dolaylı yatırımı tavsiye ediyorum. Tabii burada önemli olan e, hangi tahvil olduğu, yeni tahviller olması lazım. Tekrar ediyorum, bu ülkeye yabancı Türk tahvillerine gelecekse e, hazinede yakın zamanda e, ciddi bir e, tahvil e, ihracına girecektir. Böyle yapmak durumundadır. Yoksa yabancı e, o malı vermezseniz niye gelsin? O ihraçları takip etsinler, beklesinler. E, o fonun, e, o ihraçlardan faydalanan fonlara küçük yatırımcılar, beş milyon ve üzerinde parası olan e, nitelikli yatırımcılar ise özel bankalardan tahvil alımına yönelebilirler Remzi abi.
O zaman hocam toparlamak gerekirse birincisi Moody's beklenen bir sonuçtu. Günler öncesinden zaten bu beklenti satın alındı. Pazartesi günü borsada çok önemli bir şey beklemeyelim. Evet, olumlu bir trend olabilir ancak bu öyle tavan olacak, işte yaşasın sürpriz bir gelişme değil. Bu nedenle bazı hatta büyük oyuncular ellerindeki kredili e, malları e, kar realizasyonu amacıyla verebilir. Dikkat diyoruz. İkincisi, dövizde önemli bir hareket beklemiyoruz. Aşağı yönlü de beklemiyoruz, yukarı da beklemiyoruz. Enflasyonun e, bir iki tık altı bir artışa Merkez Bankası'nın göz yumacağını, buna izin vereceğini düşünüyoruz. Üçüncüsü, e, tahvil konusunda evet faizler için en az en azından Kasım ayına kadar bu şekilde devam edecek ama paranın yönünün en mantıklısının tahvil olduğunu söylüyoruz. Özellikle garanticiler için, yani riski seven adam için e, borsa her zaman e, bulunmaz bir yerdir. Ama tahvil için e, çok daha sağlamcıların yeri anladığım kadarıyla. Onların da kendini sağlam alması için e, yeni bir ihraçtan e, tabiri caizse mal toplamaları ya da kapmalarını tavsiye ediyorsunuz. Çünkü tahvil faizlerinin düşmesiyle birlikte çok büyük paralar kazanabilirler. Yani tahvilde ters orantı, yüksekten aldınız, düştüğü zaman müthiş bir kar ediyorsunuz. Alttan alıp mesela diyelim ki geçmiş o N A S döneminde ben yüzde on üç, on dörtten tahvil almış olsaydım hocam, bugün paramın büyük bölümünü kaybetmiştim. Doğru mu hocam?
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle ki bankaların zaten yaşadığı en büyük sıkıntılardan biri o zorunlu menkul kıymet tesisi saçmalığı e, buydu.
Hocam, bunu da, evet.
E, gerçekten e, çok büyük zararlar ettiler ondan.
Hocam bir gün onu da ayrıca bankaların bilançosu üzerinde mesela bankalar onu nasıl iyi çektiler, onu nasıl e, asimile ettiler ya da o zarardan nasıl kurtuldular, onu da ayrıca bir konuşmak istiyorum ama bugünlük bu kadar hocam. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir finansal okuryazarlık adına bir program oldu hocam. Çok teşekkürler. Yani bu kadar tane tane güzel sokaktaki insana adeta e, müthiş bir finansal okuryazarlık dersi verdiniz. Teşekkürler hocam.
Ekonomi gündemi Paramedya T V, ekonominin sesi.